iki bin on altıda bu kanalı ilk açtığımda U F C'nin ne kadar büyük bir P R makinesi olduğunu biliyordum.
I understand how crazy power U F C P R machine.
Evet, M M A bir spor ama U F C bu spor üzerinden kar amacı güden ticari bir şirket. M M A hayranlarının bazıları bu gerçeklik ile oldukça barışıkken bazı hayranlar ise kesinlikle U F C'nin sportif tarafa daha saygılı olması gerektiğini düşünüyor. Dövüşçüleri buna göre ödüllendirmesini veya cezalandırmasını uygun görüyor. Ama U F C hiçbir zaman şirketi maddi açıdan zora sokacak ama sporun doğrularına hizmet edecek aksiyonlar almadı. Mesela Jon Jones bunun en büyük örneği. Jones özel hayatında ne kadar hata yaparsa yapsın o şirketin en büyük markalarından biriydi ve her zaman toplum içine kazandırılmasının bir yolu bulundu. Günümüzde ise kemeri ısrarla korumamasına rağmen ünvanı elinden alınmıyor ve sırf onun için Aspinall gibi önemli bir yetenek tabir yerindeyse telef ediliyor diyebiliriz. Eğer yönetim kurulu sizin daha çok para kazandıracağınızı düşünüyorsa, örnek veriyorum üç sıfırlık skorunuz olsun ama reyting anlamında, şovu satma anlamında daha iyiyseniz o zaman Movsar Evloev gibi isimlerin önüne sizi yazabilirler. Sürekli maç kazanabilirsiniz ama U F C yönetimi bunu yaparken bilet satmanızı ve pay-per-view satışlarını etki etmenizi istiyor. Eğer bunu yapamıyorsanız üvey evlat muamelesi görmeye mahkumsunuz demektir. Bu işin son örneklerinden biri ise şaşıracaksınız ama Islam Makhachev. Umar Nurmagomedov'un verdiği röportaja göre U F C yönetimi İslam'ı siklet yükseltmeye zorlamış ve Topuria yüz elli beşte şampiyon yapmak için İslam'dan kemeri bırakmasını istemiş. Umar İslam'ın yüz elli beş kemerini bırakmak istemediğini, hatta bu teklife evet demesine rağmen Welter'da şampiyon olduktan sonra hafif siklete inip kemeri yeniden almak istediğini söyledi. İsterseniz size Umar'ın tam açıklamasını okuyayım. Hunter İslam'ı görmeye Dağıstan'a geldi ve onun siklet çıkmasını istediler. Topuria yüz elli beşte şampiyon yapmak istiyorlar. Onun dövüş satabileceğine çok inanıyorlar. İslam kemerini bırakmak istemiyordu. Hatta yüz elli beşte hala dövüşmek istiyor. İslam welter siklet kemerini alıp sonra yüz elli beşe geri dönebilir ve her iki kemeri de elinde tutabilir. Bazı insanlar ise bu açıklamanın Umar'dan gelmesi yüzünden doğru olamayabileceğini düşünüyor. Fakat bana kalırsa bu açıklama tam da gelmesi gereken yerden geldi. Çünkü bu işler genelde böyle olur. Rahatsızlığınızı size yakın bir ağızdan hem kamuoyuna hem de çalıştığınız şirkete böyle ifade edebilirsiniz. Geçtiğimiz günlerde bildiğiniz gibi Francis Ngannou da koçu üzerinden U F C'ye bir sinyal göndermişti ve U F C'nin nabzını ölçmüştü diyebiliriz. Ha, Dana White tabii ki de buna negatif cevap verdi ama o da en azından koçu üzerinden negatif cevabı gördü ve kendisi ben U F C'ye dönmek istiyorum dememiş oldu ve aynı zamanda da U F C'nin tavrını öğrenmiş oldu. Dediğim gibi hem kendinizi direkt ortaya atmamış olursunuz hem de hamleniz ters teperse sıyrılma ihtimaliniz olur.
Tabii ki İslam'ın Umar'ı offside'de bırakacak hali yok. Son söylediğim aslında örneği biraz açmak adına genel olarak bahsettiğim bir şeydi. Umar'ın dediklerine dönersek U F C Topuria'yı bir tık İslam'a tercih etmiş olabilir. İslam çok iyi bir şampiyon, inanılmaz bir kariyere sahip ve efsanelik mertebesine çok yaklaşmış bir dövüşçü. Ama iş dövüş satma kısmına geldiğinde açıkçası ben de Topuria'nın İslam'dan daha çok pay-per-view satabileceğini düşünüyorum. Çünkü Topuria'nın bitirişleri İslam'dan daha etkileyici. İslam teknik bir şekilde rakiplerini yenerken Topuria patlayıcı knockoutlar ile bu işle ilgilenmeyen insanların bile dikkatini çekebilecek şeyler yapıyor. Dövüştüğünüz rakibi knockout etmek bu işin en büyük reyting malzemesi. Adeta pastanın üzerindeki çilek. O yüzden U F C'nin bu kararı anlaşılabilir geliyor. Tabi bana göre U F C'nin ana planı İslam'ı welter'de, Topuria'yı hafif siklette şampiyon yapıp ikisi arasında mega bir super fight ayarlamak. Çünkü Umar verdiği röportajda şu sözleri kullanıyor. Bana kalırsa bu sözlerde bu planı biraz belli ediyor gibi. Hunter Campbell büyük dövüşleri çok seven birisi. Bunları yaratmak için elinden geleni yapıyor. Habib ile McGregor arasındaki maçı da o ayarlamıştı. Topuria ile İslam arasındaki bir maç içinde elinden geleni yapacaktır. Evet, Umar'ın söyledikleri ve Hunter'ın Dağıstan'a kadar gidip İslam'ı kemeri bırakmaya ikna etmesi hepsi bir planın parçası gibi. Bakalım ilerleyen günler bizlere neler gösterecek. Şunu da ekleyelim, biz tabii ki de ihtimalleri konuşuyoruz ama tabii bir yandan da gerçeklikler var, söylenenler var, onlara da bakmak lazım. Tabii senaryoları konuşuyoruz. Şöyle olursa şununla dövüşür, bu maç olursa bu maç olmaz falan gibisinden. Ama İslam'ın koçu Javier Mendez İslam'ın üç maç daha yapıp emekli olacağını söyledi. Bunun yanında Ilia Topuria da otuz yaşında dövüş işini bırakacağını söylemiş. Yani otuz yaşıma geldiğimde artık dövüşmek istemiyorum. Yeterli parayı kazanmış ve bu işten emekli olmuş olmak istiyorum demişti. O yüzden bu iki büyük yıldız da hala aktifken bu işin tadını çıkartmaya bakalım. Tabii ki de merakla bekliyoruz. Aralarındaki bir maç nasıl olur? Bunu gerçekten heyecanla bekliyoruz. Ama dediğim gibi bunu biraz daha beklememiz gerekecek. Yani olayın netleşmesi için biraz daha beklemek gerekecek. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce maç satma anlamında kim daha iyi, İslam mı yoksa Ilia Topuria mı? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle lütfen paylaşın diyoruz. Videoyu beğenip yorum yapıp kanala da abone olursanız çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ayrıca ekleyelim, bu video S Sport Plus işbirliği ile hazırlanmıştır. Onlara da destekleri ve katkıları için çok teşekkür ediyorum ve bu videonun bir işbirliği olduğunu da belirtelim sonda ve hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın diyorum. M M A ile kalın.